Merhabalar, bugün sizlere gizli base nasıl yapılır bunu göstereceğim. Şuraya yapmıştım. Hemen buraya göstereyim. Yay ve okumuzun olması gerekiyor ve envanterimdeki bütün her şeyin olması gerekiyor. Ve ben burada yapacağım şimdi tekrardan. Toprağımızı aldık. Yani toprak diyorum, pardon. Kırıyoruz böyle. Ardından bu iki yeri de kırıyoruz. Buraya bir tane basınç plakası fark etmez. Herhangi bir basınç plakası olabilir. Ardından buraya bir kere daha kırdım. Şöyle bir derinlik olacak kadar kırıyoruz. Ardından üstüne bir tane blok koyuyoruz. Ve meşalemizi koyuyoruz. Ardından bir kere daha kırıyoruz. Yapışkan pistonlarımızı şu şekilde koyuyoruz. Ve ardından buraya böyle koyduk. Görmüş olduğunuz hiçbir şekilde belli olmuyor. Yani orayı anlayabilirsin ama doğallaştırırsın. Yaparsın bir şekilde olur. Ardından yayımızı alıyoruz. Böyle tam köşeye attığımızda görmüş olduğunuz gibi oluyor. Burası biraz küçük olduğu için tam olmadı ama yani görmüş olduğunuz gibi istediğiniz gibi dekor edebilirsiniz. Bunları bizim sunucumuzda deneyebilirsiniz.